Evet, merhabalar arkadaşlar. Magic Koala'nın bilinçlendirme platformu Teknoloji Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yine karşınızda yeni videoyla birlikteyiz. Bugün sizlere yine çocuklar için bir ürün inceledik. Jwin'in JM-452M model mikroskobunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza lütfen abone değilseniz yine ekranda görüyorsunuz. Abone olup bizleri takip ederseniz teşekkür ederiz bu arada. Evet, mikroskopun yani genel özelliğinden bir tanesi telefon, yani telefon destekliğinden bahsedilmiş. Şöyle göstereyim. Hemen arka tarafını açalım. Burada nelerden bahsetmiş? 3 kademeli büyütme özelliğine sahip 100x, 400x ve 1200x büyütme 10 özelliğine sahip diyebiliyoruz arkadaşlar. 10 farklı deney malzemesi ilaveli. Yani 10 farklı dediği işte şurada görmüş olduğunuz şekildeki kutu plastik parçalardan bahsediyor. Cımbız koymuşlar, onlardan bahsediyor. Kutu içeriği zaten burada yazıyor. Hemen zaten oradan göreceğiz. Aydınlatma ünitesiyle kolay görüntü alma, ince ve kaba ayar netleştirme, mobil aparatıyla telefon aktarımı, cisimlerin 1200 kata kadar büyütür demiş arkadaşlar. İçerisinde işte Microsoft hazır slide 1 adet, boş slide 4 adet, örnek toplama kabı demişler. Görmüş olduğunuz gibi 2 adet, koruma kapağı demişler. Denek kabı 1 adet demişler. Bir tane kaptan bahsedilmiş. Koruma cımbız demiştik 1 adet. Evet arkadaşlar, kutu içeriği böyle değil mi? Evet, isterseniz ürünü bir açalım bakalım. Biz daha önceden açtık, inceledik değil. Yani eğer bunu gerçekten çocuğunuz oynasın, eğlensin, işte kendi çapında bir şeyler yapsın diyorsanız alabilirsiniz. Evet, şöyle gösterelim. Şu kısım çevirebiliyorsunuz. Merceğini değiştirebiliyorsunuz. Şu şekil. Birkaç tane zaten örnek göstereceğim size. Birkaç malzemeye göstereceğim. Ne kadar büyüttüğünü görürsünüz. Bir tane parçalarından bir tanesi bu. Bu arada onu da belirtelim. Evet, ürünümüzü hemen şöyle göstereyim. Şöyle şu şekil ışığa göre ayarlayabiliyorsunuz. Yani bunu biraz düşünmüşler. Zaten normal mikroskopa göre yapmış. Adet kalem pille bunu kullanabiliyorsunuz. Şu LED'i 2 adet kalem pil, büyük kalem pilden kullanabilirsiniz. Şuradaki ayar kısmı hareketli, bakın. Yani burada yakınlaşma ve uzaklaşma yapabiliyorsunuz. Bundan bahsedeyim. Çok çok mükemmel değil, çok çok kötü de değil. Fiyatına göre uygun. Tüpü 2 adet tüp. 1, 2, 3, 4 tane slide. Slide'ları biliyorsunuz, kullanmayı nasıl biliyorsunuz? Şuraya örneğinizi koyuyorsunuz. Kutu içerisine de bant koyulmuş. Şöyle göstereyim. Şu bandı söküyorsunuz arkadaşlar. Şu şekil koymuşlar ama hani ürünü yerleştirmek için herhalde alttan şöyle yapıştırırsınız. Örneği hatta şöyle göstereyim. Bakın şu şekil Alttan üstten şeffaf olması lazım ki mikroskop baktığınız zaman ışığı alttan ışığı geçirip şuradaki nesneyi büyüklüğü, elyaf malzemesi herhalde bu. Sentetik neymiş? Yani çocuklar için üretilmiş. Yani çocuklar eğlenceli baksınlar falan diye. Telefon örneğinde birazdan göstereceğim arkadaşlar. Nasıl kalitesini canlı olarak görün. Telefon biliyorsunuz ama arka tarafından sıkıştırıp telefonunuzu uygun pozisyona getirme şansınız var. Sağa sola hareket edebiliyor. Çok hassas bir şey. Çünkü sonuçta mikroskop ürünü dediğiniz çok hassas bir da inceleyebiliyor. Hemen istersen şu telefonla da ürün incelemeyi göstereyim. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şu vermiş oldukları deneme slaytını şöyle şekil takalım. Şöyle alt kısmına takıyorsunuz. Şöyle. Şurada da hassas ayar kısmı var. Gerekirse telefon örneğinde yapalım. Videomuzu bitirelim. Evet, telefonu bağlamak için öncelikle aparatı bu mikroskopun baş kısmına şu şekilde yerleştirmeniz gerekiyor. 0'a 0 telefon tutacağı tam mercek, telefonun kamerası şu merceğin üst kısmına gelmek zorunda arkadaşlar. Şunu şöyle sıkıştıralım. Çok sıkıştırmazsanız bu hareket ediyor, düşüyor. Evet, şu telefonun kamera kısmını bakın şuradaki merceğe denk getirmeniz için şurası hareketli yapmışlar. Onu yapmanız lazım. Şurayı boşlayalım. Şurayı serbest hale getiriyorum. Sola sağa hareket etmesi lazım. Şu şekil. Evet, telefonunuzu buna göre yerleştirmeniz lazım. Kameranızı merceğe göre ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki mercek kısmına göre. Çünkü kameranın şekli de değişeceği için duruma göre ayarlamanız lazım. Biz hemen ayarlayıp videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda 100x'te şu kısmı, şu kol kısmını kullanarak şöyle göstereyim. Yukarı aşağı hareket ederek net bir görüntü elde etmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Yani şu an elde edebileceğimiz en net görüntü şu anki bu. Bu tabi telefonunuza göre de değişecektir. Yani kamerası birazcık daha iyi ise telefonunuzun daha iyi görüntü alabilirsiniz. Bu şu anda 100x'teyiz. Bunu biz şu anda 400x'e alalım. 400x'te şuradan hemen yine bir ayar yapmaya çalışayım sizin için. Evet, şu birazcık daha 400x'te biraz daha net görüntü alabildik şöyle. Evet, siz de daha iyi görebilmeniz için ben de şunu zoomlayayım da siz de oradan ne gördüğümü daha net görün. Evet, ben de burayı yapayım. Şuradan ben de hareket ettiriyorum size daha net görüntü olabilmesi için. Daha iyi görürsünüz. Evet, şu an yarım zoom'dan bu. Evet, bir de 1200 katı gösterelim. Tabii bunu biraz oynattık.
Şunu bir daha. Evet, 1200 katta da netleştirdim. Evet, şöyle bakalım. Evet, anca bu kadar netlik sağlayabilirim. Bugünkü videomuzda Jwin'in mikroskobunu, çocuklar için kaşif mikroskobunu inceledik. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur diyorum. Almak isteyen arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra kararları kendileri verebilir. Evet, abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bildirimleri açtığınız zaman da yeni videolarla en kısa zamanda izleyip bilgilendirmeyi sağlayabilirsiniz arkadaşlar.